Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. 11. sınıf arkadaşlar, herkese merhabalar. Tefsir dersi, ikinci dönem, birinci yazılı sorularını çözmeye devam ediyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Kur'an-ı Kerim'de insan hakkında birçok ayet vardır. Bu ayetler genellikle şu konulardan bahseder. Verilen cümlenin sonuna aşağıdaki ifadelerden hangisi gelirse yanlış bir bilgi verilmiş olur. Kur'an-ı Kerim'de insan hakkında bahsedilen ayetler. İnsanın amacı, insanın yaratılışı, insanın geleceği, insanın özellikleri, insanın sorumlulukları. Evet, buraya arkadaşlar, buradan bir tanesi yanlış, yanlış bilgi. Yani dört tanesi doğru, bir tanesi yanlış. İnsanın geleceği, evet yanlış olan bilgi bu. İnsanın amacı, insanın yaratılışı, insanın özellikleri ve insanın sorumluluklarından Kur'an-ı Kerim bahseder. Ama geleceğinden ne yapmaz? Şahsi olarak her insanın geleceğinden ne yapacağından, ne olacağından bahsetmez. Birinci soru C şıkkı. İkinci soruyla devam edelim. Kur'an-ı Kerim'in gayelerinden biri insanlara yol göstermektir. İnsanın dünya ve ahiret mutluluğunu kazanmasına yardımcı olmaktır. Bu yüzden insanların Allah ile, insanlarla ilişkisinin nasıl olması gerektiği hakkında bilgi verir. Dünya ve ahiret hayatının önemi vurgular. Her ayetin sonunda mutlaka ölüme atıf yapar ve dünya hayatının geçici olduğunu insanlara hatırlatır. Ahmet öğretmenin Kur'an-ı Kerim'in gayesi hakkında bilgi veriniz sorusunu cevaplayan bir öğrenci numaralı cümlelerin hangisinde yanlış bilgi vermiştir? Evet arkadaşlar tekrar hatırlayacak olursak Kur'an-ı Kerim'in gayretine bir insana yol göstermekte biraz hızlı okuyacağım. İnsanın dünya ve ahiret mutluluğu kazanmasına yardımcı olmaktır. Bu yüzden insanların Allah ile Allah ile insanlarla ilişkisinin nasıl olması gerektiği hakkında bilgi verir. Dünya ve ahiret hayatın önemini vurgular. Her ayetin sonunda mutlaka ölüm atıf yapar ölüme ve dünya hayatının geçici olduğunu insanlara hatırlatır. Dünya hayatının geçici olduğu doğrudur ama her ayetin sonunda mutlaka ölüme atıf yapar ve dünya hayatının geçici olduğunu evet buraya buraya kayıtlıyor. Her ayette, hayır her ayetin sonunda ölümden ve dünya hayatının geçici olduğundan bahseder. Evet. Yanlış olan burası arkadaşlar. Buradaki E şıkkını işaretliyoruz. Yani her ayetin sonunda mutlaka ölüme atıf yapar ve dünya geç olduğuna insanlara hatırlatır. Kur'an kendi böyle bir şey yoktur. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Her canlı bir gün ölecektir. O an geldiği zaman da insan nerede olursa olsun ölümden kaçamayacaktır. İnsan öldükten sonra kabir hayatı başlayacaktır. İnsanın tekrardan dirilin, dirilene kadar ki bu sürecine mektedir Nokta nokta. Buraya bir kelime gelecek. Verilen metinde boş bırakılan yere aşağıdaki kavramlardan hangisi gelmelidir? Evet. İnsan öldükten sonra kabir hayatı başlayacak. insanın tekrar diline kadar ki yani tekrar diline kadar kabirde kalmasına ne denir? Bize bu soruluyor arkadaşlar. Yani kabirin bir diğer eş anlamlı kelimesi de diyebiliriz. Çünkü aynı ifadeye geliyor. Evet bu berzahtır arkadaşlar. Buraya diline kadar ki bu sürecine berzah dirilmektedir diye B şıkkını buraya ne yapıyoruz? Yazıyoruz ve B şıkkını burada işaretliyoruz. Peki Ba'at ne demek? Dirilmek demek. Haşr. Haşr olmak. Kıyamet günde mevit, ölmek. Yawmul hisab hesap günü yani mahşer gününden bahsediliyor. Peki devam ediyoruz. Dördüncü soru Ailet hayatının aşamaları hangi seçenekte doğru sırayla verilmiştir? Evet. Ölüm, kabir, yavmul kıyame, baz, haşir, yavmul hesab. Yani ölüm hepsi var. Ölümden sonra ne gelir arkadaşlar? Kabir gelir. Bu ikisiyle devam ediyoruz. Kabirden sonra ne gelir? Evet. Yavmul kıyame, sonra baz, sonra haşir, sonra yavmul hesap. Evet. Burası doğru arkadaşlar. Benzerlik olarak şuraya kadar doğru bu B şıkkı. Diğerleri zaten ölümden sonra şuralar hep yanlış. Çünkü ikinci sırada ne olması lazım? Kabir olması lazım. O zaman ölüm, kabir, yamul, kıyam, bas haşr ve yamul, hesap Dördüncü soruyu A şıkkı olarak işaretledik. Beşinci soru. Felak, nas ve ihlas surelerine verilen isimdir. Kur'an-ı Kerim'in son sureleridir. Medine döneminde nazil olmuşlardır. Her türlü kötülükten Allah'a sığınılması gerektiği vurgulanmıştır. Hz. Peygamber'in yatmadan önce mutlaka okuduğu surelerdir. Muavvizeteyn sureleri hakkında verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Evet, Muavvizeteyn tesni olduğu için iki sure değil mi arkadaşlar? Evet, buna bakalım. İki, dört ve beş. Kur'an-ı Kerim'in son sureleridir. Doğru. Felak, Nas. Her türlü kötülükten Allah'a sığınılması gerektiği vurgulanmıştır. Ve Hz. Peygamberin, yapman mutlaka okuduğu surelerdir. Bu da doğru. O zaman Kur'an-ı Kerim'in son suresi, her türlü kötülükten Allah'a sığınması gerektiği vurgulanmış. O da doğru. Kul e'ûzu bi Rabbil-felak min halak ve min Bu şekilde. Ve ahir sure. Hazreti Peygamber'in yapınca mutlaka okuduğu surelerdir. O zaman bir, burada 2, 4 ve 5 C şıkkını işaretledik. Devam edelim. Dilek öğretmen insanların korktukları vakitlerde muavvizeteyn surelerini okumalarını ve her türlü kötülükten Allah'a sığınmalarını öğrencilerine tavsiye etmiştir. Ardından Felak suresinde bahsedilen kötülüklerin neler olduğunu öğrencilerine sormuştur. Öğrencilerinden biri diğer surenin anlamıyla karıştırmış ve yanlış cevap vermiştir. Yanlış cevap veren öğrenci aşağıdaki cevaplardan hangisini söylemiştir? Karanlıkta yapılan kötülüklerden, yarattıklarının şerrinden, sihirbazcıların şerrinden, hasetçilerin şerrinden, şeytanın şerrinden. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس بدأ قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد İza haset. Evet, karanlıkta yapılan kötülüklerden yarattıklarının evet, bura karıştı. Şerrinden sihirbazcıların şerrinden hasetçilerin şerrinden şeytanın şerrinden evet buraya arkadaşlar e e şıkkına şeytanın şerrinden gelecek soruyu tekrar hatırlayalım dilek öğretmen İnsanların korktukları vakitlerde muavizetin sure okumaları ve her türlü kötülükten Allah'a sınırlarını önce tavsiye etmiştir. Ardından Felak suresinde bahsedilen kötülüklerin neler olduğunu öğrencilere sormuş. Öğrencilerden biri diğer sure anlamıyla karıştırmış ve yanlış cevap vermiştir. Felak suresini tekrar okuyacak olursak. قُلْ مِنْ شَرِّ مَا وَمِنْ شَرِّ وَمِنْ شَرِّ وَمِنْ شَرِّ Burada şeytandan ne yapmıyor arkadaşlar? Şeytanın şerrinden bahsedilmiyor. O zaman burada E işaretliyoruz. Evet arkadaşlar İmam Hatip 11. sınıf tefsir dersi 2. dönem 1. yazılı sorular bu şekildeydi. Tekrar görüşmek üzere selametle kalın. Ma'as selame ilel liqafi emanillah.